Evet, beş Şubat iki bin yirmi tarihinde gerçekleşen hadisenin malumunuz ilk duruşması pandemiye rast gelmişti. Bugün Kadir fiziki olarak duruşmaya katıldı. Maktulün anne babası, avukatları, bizler Kadir müdafili olarak katıldık. Kadir'imizin anne babası da duruşmada hazır idi. E, tanıklar dinlendi. Özellikle olayı bizzat şahit olan Ayşe Dırla, bulunduğu il olan Antalya'dan Sekpis'te bağlandı. Görüntü, ses gayet netti. Sorularımızı sorabildik. Onun ardından yine olay yerine yakın yerde ikamet eden iki tane komşu var biliyorsunuz. Bir karı koca, bir de zemin katta oturan bir hanımefendi. Bunlar da ifadelerini verdiler. Ee, Kadir'in olaydan sonra eve gittiği teyzesi ve kuzeni dediğimiz abla diye hitap etti. Ablası dinlendi. Ee, bir polis memuru arkadaşımız, olaydan sonra müdahale eden, tutanağı düzenleyen memur arkadaşımız dinlendi. Kadir ifadesini basını da yansıttığı şekilde iddianame hepinizin elinde mevcut. Aynen tekrarladı. Ee, katılan vekili, katılanlar konuya ilişkin ifadede bulundular. Sayın iddia makamı bu süreçte tutukluluk halinin devamına karar verilmesini talep etti. Bizler sadece sadece bugün Kadir'in neden salı verilmesi gerektiği noktasında tutukluluk kararına itiraz beyanlarımızı üç ayrı müdafi arkadaşımızla beraber ifade ettik. Bugün esasa dair bir savunmaya henüz girmedik. Sebebi de henüz toplanmayan e, delillerimizden tanıklarımız var. Özellikle sizlerin de malumu olan olaydan sonra maktule yardım eden, orada bir halı sahada top oynayan Suriyeli arkadaşların ifade, vatandaşların ifadesi alınacak. Yine tutanak düzenleyen bir polis memuru arkadaşımızın ifadesi alınacak. Ben e, atılı bulunduğu on altı Eylül iki bin yirmi tarihinde bu dosyamızın karara çıkacağını düşünüyorum. Malumunuz yine gözden geçirme dediğimiz bir husus vardır. otuzar günlük süreyle tutukluk halinin. Onlar için de Temmuz ve Ağustos ayına duruşma günü verilmiştir. E, gözden geçirme tarihi verilmiştir diyelim, yanlış ifade olmasın. Biz e, müdafiler olarak o tarihlerde bir e, tahliyenin olmayacağı kanaatindeyiz. Ancak kararla birlikte her hal ve şartta iyi ve kötü senaryoyu önümüze koyduk. Zor bir dosya, tüm kamu vicdanını rahatlatacak en adil ve en doğru kararın bu heyet tarafından verileceğine dair inancımız tamdır. Kadın derneklerimizden de e, bizlere yardımcı olmaya çalışan ya da süreç takip edenler oldu. E, ben hassasiyet gösteriyorsunuz. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hem kadınlarımızın adına hem gencecik yirmi yaşında bir delikanlı adına. Ama bunları ifade ederken de Bizim geçmiş hali vesairesi hiç önemli değil. Biz olaya sadece başlangıç ve sonuç itibariyle bakarız. Ortada neticede bir hayatını kaybeden insan vardır. Onun da ailesi ve anne babası vardır. Onlara da başsağlığı dileğimizi ve üzüntülerini dile getirdik. Ancak Kadir'in bu olaya neden sürüklendiğini, bu eylemin neden gerçekleştirildiğini ifade ettik. Kadir'in bir katil olamayacağını bir kez daha belirttik. Şöyle bir örnekle girdik. Kadir'e tembih ettik. Kadir, maktul tarafından sana söylenen özellikle en değerli varlığın, mukaddasına tahsin olan annene yönelik küfrü mutlaka dile getir. Duruşmaya geldi. Annesine yapılan bu ağır küfrü dahi ifade edemeyecek kadar iyi aile terbiyesi almış, iyi yetişmiş, geleceğe güzel bakan pırıl pırıl bir çocuğumuz. Ama ne yaptık değerli arkadaşlar? Bildiğim kadarıyla bu hafta sonu üniversite sınavları var. Kadir'imiz hazırlanamadı. Üçüncü yılıydı. Bilmiyorum, geleceğe dair öngörüleri değişmiştir. Umarım onun için de güzel şeyler bekliyordur. Hali hazırda biz savunma için teknik detaylar isterseniz verebilirim. Ee, biz tekrar söylüyorum, Eylül tarihinde, on altı Eylül'de yapılacak duruşmada kararla birlikte bir tahliye öngörümüz vardır. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, yok, Ayşe Dir'le uzun uzun sesini de çok net alıyorduk. Çünkü biliyorsunuz bir, iki, üç, dört farklı ifade ortaya geldi. Bizim için hassasiyet arz eden dosyadan biraz bahsedeyim. Elinde bıçakla gelip gelmeme hususuydu. Onun üzerine vurguyu yine yapacağız biz değerli arkadaşlar. O konu bizim için çok büyük önem arz ediyor. Şöyle bir algı oluşturmaya çalışıldı. Kadir elinde bıçakla geldi. Maksadı oradaki şiddeti, kadına yönelik fiziki sözlü şiddeti önlemek değil, birini yaralamak, kasten öldürmek. Asla değil. Kadir'in elinde bir bıçağın varlığını bir an için düşünelim. Bu bıçak yirmi üç santim arkadaşlar. yirmi üç santim bir bıçakla Kadir'in maktulle boğuşmasını beklemek hayatın olağan akışına aykırıdır. Biz ısrarla ifade ediyoruz. Kadir olay yerine elinde bıçakla gelmemiştir. Bu ifademizi teyit eden Ayşe Dırla'nın bizzat olayın hemen ardından e, maktulün amcaoğlusu Bülent'e bir e, görüşmesi var. Bu görüşmede bıçaktan bahsedilmiyor. Yine olayı gören, e, dördüncü katta oturan diğer tanıklar ısrarlı sorularımızda Kadir'in elinde olay anında herhangi bir bıçak olmadığını görmediklerini net bir şekilde ifade ettiler. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.